Selamünaleyküm. Muhterem kardeşlerim. Vakfımız ve yayın evimiz ortaklaşa yeni bir hizmeti sizlere takdim ediyor. Hazırlamış olduğumuz eserlerden tarikat, tasavvuf ve rabıta delilleri, şefaat delilleri ve hükümleri, kısımları, sünnetler, Efendimiz Aleyhisselam ve Ashab-ı Kiram'ın sevgisi, tevessül ve teberrük tabi delilleri, Ehl-i Sünnet'in ilk kitabı. Bunlar kısa kitaplardır. Herkesin anlayacağı dilde yazılmışlardır. Bu kitaplarımızdan istifade ederek sorularımızı da bunların çerçevesinde hazırlayacağız. Test usulü olarak bilgisayar ortamında kolay bir yarışmayla beraber ilk 10 dereceye giren kardeşlerimize umre, iPad, telefon ve diğer set kitaplar, kitap setlerinden hediye vereceğiz inşallah. Bilgisayar ortamında kayıtlar Şubat ayının sonuna kadar devam edecek. İmtihan Mart ayının sonunda olacaktır. İnşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kutlu doğum haftasında, Nisan ayında törenle dereceye girenlere plaketlerini vereceğiz ve hediyeyi kazananlara hediyelerini o gün kendilerine takdim edeceğiz inşallah. Katılım herkes için açıktır. İmtihan zamanı şifreler verilecektir. Katılırken formu sitelerimizden alikarahoca.net, müceddidvakfı.org ve Müceddid Vakfı Facebook sayfamızdan sitemize girerek daha geniş malumat elde edebilirsiniz. Mutlaka katılım formuna adınızı, soyadınızı ve telefonunuzu ve mail adresini yazarsanız irtibatlaşmak kolay olur. İnşallah gayemiz Kur'an ve sünnete dayalı olarak İslami ilimlerin duyulması, yayılması, halkımız tarafından sürekli gündemde tutulmasıdır. Aksi takdirde ehil olmayan kimseler insanları saptırıyor, görüyorsunuz. Bizler bu işe hep beraber katılalım, teşvik edelim. Kitaplarımızı yayın evimizden temin edebilirsiniz. Yayın evimizin telefon numarasını söyleyeyim. Zeytinburnu'ndadır. Müceddid Vakfı Yayınları 0212 510 62 66. Kitaplarımızı telefonla da isteyebilirsiniz. Kendiniz gelip alabilirsiniz. Bu kitaplar yani katılım ücretsizdir. Fakat kitaplarımızı imtihan anında kendi yanınızda bulundurabilirsiniz. Sorular kitaplardan olacaktır. 5 kitabımızdan. Ancak tabii ki dikkat istiyor, beceri istiyor. İnşallah Allah muvaffak eylesin. Elhamdülillah.